Selamünaleyküm arkadaşlar. Çapa makinesi motoru çalışmıyormuş. Üst kapaktan ses gelmiş. Üst kapağı açtık. Üst kapağı şuradaki mili görüyorsunuz. Supapı tutan mil. Bu yana kaymış yana. İşte ta şeye kadar, somunun olduğu yere kadar gelmiş. Bayağı sıkışık ama nasıl geldiyse bunu söküp az bir dolgu yapıp tekrar yerine takacağım. Oynamaz inşallah. Uzun süre pat pat videosu paylaşmadım. Pat pat geliyor yalnız. Paylaşacak içerik düşünemiyorum. İşte bu milde boşluk var. Diğer bir işte arka tofaş şanzımanı olan pat pat geri vites geçmiyormuş. Ne olmuş geri vitese? Geri vites dişleri bozukmuş, geçmiyormuş. Ondan şanzımanı indirdik. Onu da yapacağız. Öncelik bunu bitireceğim. Buradaki boşluğu, mildeki boşluğu almam lazım. Bunun için dolgu yapıp taşlayıp yerine çakacağım. Ondan sonra yerine takacağım. İnşallah faydalı olacak. Bunda boşluk oluşmuş. Bu şekilde çalışarak bunun takıldığı yatağı bozmuşlar. Bu işlemler için torna gerekiyor. Eğer yoksa elinizdeki imkanlarla yapmak zorunda kalıyorsunuz.
Bakalım ne kadar olmuş. Neyse. Şöyle. Daha gidecekmiş.
İşte arkadaşlar, parçayı kaynakla dolgu yapıp araya sıkıca, yani bayağı ağır bir şekilde geçirebildik. Bu şekilde inşallah daha yerinden oynamayacaktır. Bir tarafa kayınca supap kurbağacığı yana kayınca ses yapıyormuş. İşte sebebi de buymuş.
Bu hidrolik presi ise ben yapmıştım, bakın. Hidrolik pres geçen yıl boş vakitlerimde bunu yapmıştım. Ayrıca tezgah mengeneyi de yapmıştım. Tezgah mengene de burada. Vidaları bakın. Alyan vidalarıyla ilk yaptığım ilk tezgah mengeneydi. Burada da cıvatalar var, burada da var. Sadece bir kaynak var şurada. Sadece şurada. Başka hiçbir yerinde kaynak yok. İşte ayrıntılı videosu da kanalımda. Diğer bir anahtar ise bir tornaya götürmüştüm. Yani anahtarın kendisini Çarşamba'da parçacı bir ustadan istedi. Bu anahtarı tornaya göster, bugün yapamayız dedi. Ben de daha ertesi gün zaten filtre değiştirecektim. Mazot filtresi söz vermiştim. Bu yüzden metal bir demiri aldım. Bakın. O parçacının istediği anahtarı bir kağıda çizdim. Güzel yine. O kağıdı getirdim. Metalin üzerine yapıştırdım. Dele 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 dele. Bu şekilde anahtar oluşturdum. Ertesi gün filtreyi değiştirdim. O zaman vakit bulabiliyordum ama bu sene vakit bulamadığım için kendin yap videosu henüz yapamadım. Onun dışında da patpatlar için şey çektirmesi yaptırmıştım. Balata çektirmesi. İşte böyle vakti oldukça birçok şeyi başarabilirsiniz, değil mi? Bu parçayı dolgu yaparak sıkıştırdım. Ardından orta kısmına civatayı saplamayı takınca daha da sıkışacaktır. Evet, devam ediyoruz. Şimdi kurbağacıkları yerine yerleştireceğiz. Burası kulbütörün dokunduğu yer, o yüzden sol tarafa alıyoruz. Diğeri de karşı tarafına. Supap şapkalar da burada duruyor bakın. İtici çubuklar da bunlar.
Ayrıca arkadaşlar bu motorlar Çin'de üretimi gayet güzel ve parçası bol olan patlatlardır bunlar. Yalnız bunlar çapa yaptığı zamanlar motor aşırı ısınıyor. Bunun da motor yağı buhar oluyor, azalıyor. Bu yüzden bunların motor yağını her gün kontrol etmeniz gerekiyor. Aksi halde krank sarabiliyor. Bu da motorla ilgili değil, sizin bakım yapmadığınız için kaynaklanmış oluyor. Buna yağ eklemesini yaptım. Mazot da bitmiş, mazot da uzun zamanda kullanmamış. Bakalım şimdi çalışıyor mu? Gazını açtık. Ses yapıyormuş. Hemen çalıştım mı? Tak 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 vurma sesi. Şimdi bakacağım. Stop kolon.
Şimdi bunu bir süre çalıştırıp tekrar üst kapağı açıp civatayı kontrol edeceğim. Oynama falan var mı diye. Yani oraları kontrol edeceğim. O zamana kadar zaten beklemeye gerek olmaz. Bundan sonra şimdi çalıştıracağım. Size selam vereceğim. Ufak bir işi bitirdik. Önce selam vereyim. Çalıştırdıktan sonra zaten kapatırız. Gazı açıyoruz. Bakın stop yeri ters tarafta bunun. Abinin elinde yara var. Bu yüzden bu tarafa almış. Debriyaj bu tarafta basamıyor. Bu tarafa almış stopla. Bunu saldığın zaman kendi stop ediyor. Burada da el gazı var. Ama geri vitesi de kullanamıyoruz galiba. Yeni modellerde onu kullanabilir ama bunda zor. Şimdi bunu çalıştırayım bir dur. Mandala basıyoruz. Piston kompresör yaptığı için. Şimdi de çekiyoruz.